Alkol niye yasaklandı?
Ya ben doğru bulmadım. Niye doğru bulmadım? Bak, neyi ne kadar yasaklarsak o işin talebi o kadar artıyor sevgili Hadi. Şu anda bu arada tabii RTÜK gereği yine biz senin televizyonda sıkıntıya sokmayalım.
Bizde RTÜK yok.
Yine ne olur ne olmaz.
Sokalım. Alkol sağlığa zararlıdır. Öyle mi diyoruz?
De gitsin. Öyle de gitsin.
<laughs>
Şimdi onu dem. Bir de bu da saçma aslında. Yani RTÜK'ün bu uygulamasını da ben bunun alkolü metheden bir şey yapmıyorsun ki ya da sigarayı. Şimdi nargile salonları kapalı. Nargile yasak değil mi?
Evet.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Herkes evinde nargile içiyor. Herkes evinde nargile içiyor. İçmeyen de alışmış. Ve nargile satan tütün sağlığa zararlıdır.
Tütün sağlığa zararlıdır.
<laughs> Marketler. Evet. Böyle yapa, böyle yapa yapa.
<laughs>
Ya inanılmaz böyle son zamanlarda tütün ve tütün mamulleri satan şoplar açıldı. İnanamazsın. Ya yasak bizim vatandaşımız tarafından çok işte hoş karşı. Mesela yasak diyorsun, adam ne yapıyor? Yalıkavak'a, Bodrum'a, oraya buraya, Marmaris'e, Kuşadası'na kaçtı gitti abi.
Tatile gidiyor.
Gitti. Yasak diyorsun, delecek bir yol buluyor. Diyor ki bakkala gitmek serbestmiş. Hadi hanım hazırla çocukları.
Hayır, şöyle mi yaptı? Yani bak şimdi iki tartışma var. Hükümet insanların yaşam tarzına müdahale olsun diye mi bu içkiyi yasakladı? Yoksa başka bir niyetim var?
Bence yaşam tarzına müdahaleden ziyade ya sağlığa zararlıdır ya.
Nedir ha?
Ya acaba evinde içmesin,
Olay çıkarması.
olay çıkarmasın, adli vakalar olmasın diye mi? Ama yani sorumluluğu vatandaşın kendine vereceğiz. Şimdi bak.
Nasıl vereceğiz? Adam içeride içip içip karısını katlederse nasıl vereceğiz?
Ha işte şimdi bak şöyle.
Ya alkoliklerin bugüne kadar işledikleri cinayetlerin hesabı yok.
Ya her alkol alanı tabii karısını kesiyor, kocasını kesiyor gibi diyemeyiz ama işte bak şöyle.
Her alandan değil. Daha dün içki içmiş adam polise yumruk atıyor.
Evet. Aynen şimdi bak onu söylüyorum. Vatandaşa sorumluluğu vereceğiz. Nerede? Tıpkı Covid-19 vakalarında olduğu gibi. Ama vatandaş o sorumluluğu taşır mı?
Eyvah eyvah, sen onun gibi verirsen tutmaz abi.
Taşıyamıyor. İşte taşıyamıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Cümlemin sonunu oraya getirecektim sevgili Hadi. Alkol içen içer. Şimdi adam tutmuş, birisi diyor ki kardeşim alkol satışını yasakladınız ama camiler açık diyor. Ya tövbe estağfurullah. Böyle bir kıyaslama olabilir mi?
Cuma namazı kılınıyor diyor.
Evet. Ya ben gideceğim mesela yarın yetişiyorum Ankara'ya. İniyorum hemen gidiyorum abi. Ya bunu kimseye söylemek mecburiyetinde de değilim. Ama alkol de alan alkolünü alsın.
Almayan almaz. Zaten abicim patatesi, soğanı stoklayan, şimdi bir dakika. <laughs> Yani alkol alıyorsa onu evine stoklamamış mıdır? Bu neyin kavgası ya? Ya adama soruyorsun. Bak yüzüne maskeyi takmıyor sevgili Hadi. Yüzüne maskeyi takmıyor. Belki evde maskesi de yok ikinci bir yedek.
Ben antikorum diyor.
Hayır, bir tane maskeyi cüzdanın içine koymuş. Polis soruyor, cüzdanımda değil. Bir tane maskesi var.
Nerede? Ulan masken nerede? Ulan benim maskem nerede? Rezil rüsva olur.
Eve yedek maske almıyor.
Aa, maskem orada sevgili seyirciler.
Ama alkol alan evine alkolünü de alıyor, şeyini de alıyor.
Yayın yapıyor.
Ben hep hazırlıklıyım.
Helal.
Yani
Şimdi ben de görüşümü söyleyeyim.
söyle kardeşim.
Ben bu konuda bu kararın alınması konusunda alkol yasağının hiç gereksiz yere muhalefetin eline koz olarak verildiğini düşünüyorum. Burada iktidarın aldığı karar kimsenin özel hayatına müdahale anlamında olmadığını düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Ben de öyle düşünüyorum.
Ama iktidarın yani bunu ölçerek, biçerek veya iyi anlatarak bunu söylemesi lazım. Yani yasağı getirdin
Bir şeye dayandırmak zorundasın.
ama nedir yani işin aslı ne, bize onu anlat.
Aynen. Onu söylüyorum.
Yani bunu anlatırsan insanlar da anlayacaklardır. Dün Süleyman Soylu NTV'de dili döndüğünce anlatmaya çalıştı. Bir takım sıkıntıları anlattı. İnsanlar anladıysa anladı, anlamadıysa ben sadece şunu söylüyorum. Bakın, iktidarın eleştirdiğim yanlarını söylüyorum. Bu tarz şeylerle kendi üzerine bir takım tepkileri çekiyor. Yani ekmek büfeleri, işte halk ekmek, işte bu tarz alkoldü, işte yok pankartların indirilmesiydi vesaire.
Evet.
Ben daha farklı bir takım varyasyonlarla iktidarın muhalefetin söylemlerini ve eylemlerini alt edecek bir takım şeyler üretmesi gerekiyor. Şimdi geçen ben Clubhouse'da bir sohbetteyim. Bu PKK ve FETÖ'cüler bir araya kardeş olmuşlar, aşk yaşıyorlar. Orada birileri SİHA için aynen şu ifadeyi kullanıyor. Arkadaşlar bizim böyle uçan bir şey bulmamız lazım. Yani SİHA'ya karşı. Bizim SİHA'ya karşı uçuracağımız bir şey bulmamız lazım. Bunu niye söylüyorlar? Kanada bize bir ambargo uyguladı ya, hani SİHA'larla ilgili.
Evet.
Türkiye battı, bitti, SİHA'lar artık bitiyor.
PKK ve HDP şeyler,
FETÖ'cüler
FETÖ'cüler diyorlar ki Türkiye'nin elindeki SİHA, yani o kadar alçaklar ki SİHA'larla diyor artık diyor Türk askeri ele tepemizde tepemizde dolaşarak bizi vurmayacaktır. Ama bizim uçan bir şeyler bulmamız lazım. Arkadaşlar, ne uçanı bulacaksın? Güvercin. O güvercin, akıllı güvercinler var ya.
onların akıllarını uçurmuşlar zaten.
Yalnız ben konuştukça sana ninni gibi geliyor, uykun geliyor galiba.
Yo yo kardeşim, güzel anlattın ya.
Yok, uykun geliyor.
Yo yo vallahi güzel anlattın. Bak bu içki meselesi birkaç gündür konuşuluyor.
Oruçlusun ya.
Beni de rahatsız etti. Yine dediğim gibi insanların özel yaşantısı bizi ilgilendirmez. Çok şükür sigara migara içmiyoruz. Onun için bir şey diyemeyiz. Yani ya içen içsin içen ama malzeme vermemek lazım. Tıpkı bu şunun gibi. Şimdi bakın geçtiğimiz haftada da konuştuk ya. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Genel Başkan Yardımcısı Aykut Erdoğan televizyonlara çıkıp işte biz bu AK Parti iktidarını TRT'de yargılayacağız.
TRT'de canlı yargılayacağız.
Canlı yargılayacağız. Ya da arkasından çıkıp bir başkasının işte Menderes hatırlatması. Şimdi bunlar gereksiz şeyler. Ha bir düşüncenin dışa vurumu mu? Tamam, eyvallah. Bu dervişin fikri neyse zikri de odur diye bir tanımlamadan yola çıkarak söylüyorum. Ama hükümetin bugüne kadar uygulamalarına baktığımda ben insanların özel hayatına baskı altına alacak ya da baskılayacak bir hareket olmadığını biliyorum. Kapanmanın ilk gününde de ya arkadaş, yani bu şeylerde ben yine o günlerden aklımda kalan bir iki tane fotoğraf vardır. Bir tanesi bir tekel büfesinin önünde iki kasa alkol sağlığa zararlıdır. Bir ayı bagajına koyan bir adam. Bir tanesinin de bir torba çekirdeği sırtlayıp eve gittiği fotoğraf. Bu iki fotoğrafı unutmam. Ya iki günlük kapatmada bir insan ne kadar o şeyden tüketir içecekten
Sence 12, 17 günlük kapatmada ne kadar çekirdek gitmiştir?
ya da ne kadar çekirdek yiyebilirsin ya. <laughs> Ya tam insanlar sıkılıyor, çekirdek alabilir, kuru yemiş, çerez ki zaten açık. Gün boyu saat 5'e kadar. Yani ilk gün tamam yoktu. Şimdi bir düzene girdi. Ama hani o yüzden buradan çıkıp da buradan bir maraza çıkarmanın bir anlamı yok. Ama maraza çıkaracak malzemeyi vermenin de sana katılıyorum orada bir anlamı yok kardeşim.
Valla ben tekrar söylüyorum. Yani sadece Kendi işine baksa iktidar,
Evet.
kendi meseleleriyle uğraşsa daha iyi bir propaganda yapmış olur ama bakıyoruz, gelinen noktaya baktığımızda bugün alkol meselesi hiç gereksiz yere gündeme geldi, tartışılıyor. Özel hayatıma karışamazsın diyor. Kardeşim adam diyor ki sen diyor yani en azından diyor zıkkımlanma, ölme bu dönemde ama bunu da yanlış anlayıp efendim benim alkolüme dokunma.
Evet.
Ya biz de hakikaten çok savrulmuşuz ya.
Çok çok.
Alkolüme dokunma. Ben bakıyorum bir şey.
Ya bir de sevgili Hadi bir şey daha var. Yani ben çok duyuyorum çevremde. İnsanlar artık evinde alkol üretiyor ya. Biliyorsun değil mi?